Ark'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine inanılmazdık ya. Ne yapıyoruz anlamıyorum oyunda. Kaptırıyorum, gidiyorum, bakıyorum üç tane beş tane dinozor aynı anda evcilleştirmişim kardeşim. Ark videolarına bir türlü istediğim like gelmiyor. yirmi beş bin istiyorum, bakalım ne zaman gelecek kısmet. Ve yarın canlı yayındayız saat ikide arkadaşlar. Mutlaka canlı yayına bekliyorum. Açıklama kısmında linki var. Çok eğleniyoruz yayınlarda. Bak Nonolive'dayız, gelin mutlaka. Videoya like attınız, ondan sonra kanala abone oldunuz kesin yani yüzde yüz olmuşsunuzdur. Aynı zamanda bildirim çanına tıkladıysanız hadi bakalım videoya geçelim. Metalleri aldık. Şimdi sırada ne var Yugo?
Ne var?
Söyleyeyim mi ben sana?
Hı.
Mamut evcilleştirmek. Bence mamut evcilleştirelim. Şu eve üç kat atalım, bitirelim. Ne diyorsun?
Üç kat mı atalım?
Evet evet, çok kolay kat atmak.
Olur, tamam. Bu arada bir daha bakıyorum, bir saniye.
Ben gidiyorum.
Ağır fiziksel koruma sağlar ama sıcağa ve soğuğa karşı dayanıklı değildir yazıyor metal zırhlar için.
Bakayım. Evet, sağlığımı bir tık arttırayım da. seksen beş level oldum. Ya şurada var mamutlar da, işte problem şu. Mamutlar yere düşünce. Abi şu çakallar çok fena ya. Hangisi daha iyi bunların? Kayma. on dokuz level. iki level. Hmm. <laughs> Nasıl gitmiyor o konu ya?
Çimento harcı yapmak için. O küçük şeyi ne yaptınız lan, ondan var mı bunda?
Daha var sağlığım. Hayır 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 hayır. Dur. Kırmızı hemen düşecek. Kırmızı düşüyor. Sakin. Düş. Düş. Yugo gelmen lazım Yugo.
Geliyorum, geliyorum bir saniye. Ürettim şu an. Hemen geliyorum.
Saldırıya uğrayacağım burada Yugo.
Geliyorum.
Yugo gel.
Bir dakika da abicim.
Başlayacağım envanterine senin ya. Yaparsın sonra.
Tamam, süper bir şey yaptım.
Yugo şunları korumamız lazım Yugo.
Geliyorum. Geliyorum. Çok hızlı geliyorum.
Sağlığım var. Saldırıya uğrayacağım diye korkuyorum.
Geldim abi.
Tamam. Evcilleşiyorlar.
Mamut mu lan?
Mamut mamut iki tane mamut düşürdüm.
Oha. Ben havadan destek sağlıyorum.
Bir saldıran şey olursa kendine çek, tamam mı?
Tamam. Batu bir şey dedi gitti lan.
Düş.
Yüzde kırk bir aga.
O yirmi seviye Argentavis düşürdüm.
Oğlum yavaş ol.
O ne? Saldırtma onu, saldırtma. Megatherium. Ne olduğunu bilmiyorum. Kurt var, ulu kurt var.
Bir dakika, kurt var. Kurt var. Ne yapayım? Havalanayım mı?
Ee, şey yap, kurttan uzak dur.
Dur dur dur. Şu an saldırıyor. Hayır hayır hayır.
Geliyorum.
Tamam. Çektim onu.
Ba- bana çek.
Çektim.
Hayır! Onu, onu al, yeme! Şerefsiz. Dur, vurma, vurma.
Öldü mü? Tamam tamam tamam.
Ölmedi, ölmedi. Sakin.
Tamam güzel. Mamut halen daha bilinçsiz.
Öldü mü?
Yok yok yok, sıkıntı yok.
Tamam tamam, süper süper. Ulu kurt da geldi.
Yüzde altmış. Yüzde altmışta şu an.
Kalkın artık ya. Mamut yüzde doksan sekiz bu.
Yüzde altmış beş bu.
Mamut. Mamut ismi, isimlerini sonra veririm. Sakin olun. Sakin olun. Kaç level? iki level. Çok güzel.
Oha, çok güzel mamut lan.
Evet evet.
Tipi çok iyiymiş.
E, yedi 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 kurt yedi.
Kurta yemek verdin mi?
Kurt yedi. Kurt yedi. yüzde altmış dokuz.
Tamam, yüzde yetmiş. Bu arada bizim canın, canını kontrol et. Canın çok mu az?
Canım bunlardan değerli değil.
Hayda.
Bu arada canım yarıdan aşağıda.
Sen git canını doldur gel.
Hayır hayır. Savunabilir misin?
Çekerim en azından. Üzerimde hiç tüfek müfek bir şey yok da.
Hemen geliyorum.
Çekerim ben. Dert etme. Sen git.
Hemen geliyorum, bekle. İyi idare et orayı.
Tamam, problem yok burada, rahat ol. Lan göstersene şunu. Yüzde seksen sekiz mamut. Bir tek bu mu kaldı şu an? Başka bir şey yok değil mi?
Argentavis var.
Hayda.
dört tane üç dakikada dört tane dinozor bayılttım.
O da mı var? Hı?
<laughs> Artık dinozor, dinozor bayıltınca tepki vermiyorum ya. Sadece bayıltıyorum yani.
Haydi bakayım, mamut da kalktı.
Harika.
Mehmut yaptım onun adını.
Mehmut yapabilirsin. Bir tanesini Mehmut, bir tanesini de Mahmut yapalım.
Olsun.
Gel böyle. Kurt. Kurt güzel. Kurt yaşasın ırkımız mı? <laughs> Mehmut.
Hmm. <laughs>
Bu da olsun Mahmut. Mahmut. Tamam. Mahmut dişi. Erkek. Yeah. Come on. Denk geldi.
Yüzde yetmiş, yüzde yetmiş dört.
Tamam, Argentavis de kalksın.
Ben, ben gidiyorum bu arada. Burayı sana bıraktım çünkü canım bayağı az.
Tamam.
Değiş tokuş yaptık nöbetleri. Bizim bir an önce kürk yapmamız lazım. Kürk yaparsak burada çok rahat edeceğiz bu arada.
Oğlum çabuk ol lan, seni bekliyoruz burada. yüzde doksan üç bir kere daha yerse tamamdır.
Ne, bana mı diyorsun?
Bir şey saldıracak diye korkuyorum ya.
Kaç seviye?
Kurta E bas.
Ok gibi.
Basıyorum. Bin. E bindim, ne olmuş ki? E davranış. E binince ne oluyor abi kurta? Bindim. E gitmiyorum, gidemiyorum.
Hepsi doğdu mu? Hepsi doğdu mu?
Belki de ağır diye gidemiyor. He. Yok, bir, bir tane daha yemesi lazım Argentavis. Son. Çok az. Ha, Argentavis doğdu. Takip et. Takip et. Gelin aslanlarım, gelin hadi. Valla ne bileyim, şuradan geçebilecek misiniz? Allah bilir.
Ne oluyor lan? Bir şey saldırdı sanki onun.
Bir şey öldürdüler şurada.
Tamam, önemli değil. Sen de burada mısın?
Aha.
Yavaş yavaş gidelim. Çok hızlılar.
Ben kolluyorum hepsini. Sen devam et.
Geliyorlar geliyorlar, sıkıntı yok. Aa, bu küçük ne oldu buna?
Abi.
Yemekleri var. Bu büyüyor. Olgunlaştı neredeyse. Bir tane daha Argentavis var burada. Yavru olan. Hayvan gibi dinozorumuz var. Her yer dinozor. Kurtu ben Sabertutların yanına aldım. Yaşasın ırkımız.
Bu arada sana burada göstereceğim bir şey var.
Çinez.
Gel be. Gel.
Oo.
Balista.
Kurdun mu sonunda?
Bekle sana zıpkınını vereyim.
Ver.
Gel. İn aşağı.
He?
Al bunu. Bu elinde olduğu zaman çık şimdi.
He?
Ateş et etrafa. Bana ateş etme. Ama alabileceğimiz bir yere ateş et oğlum.
<laughs> Eee?
Dinozorlara böyle ateş edeceğim şimdi.
Aa.
Bu base'i koruma şeyi.
Tamam, zıpkın anladım anladım. Bir zıpkın gidince bir daha o gelmiyor yani. Alman lazım yerden.
Bilmem. Şu an yerden de alamıyorum bu arada.
Tamam. Olsun, problem yok.
Oğlum.
Mamut eğri açılmış mı?
Mehmut. Mehmut.
otuz bir level'da açılıyormuş.
Aa otuz bir level çok basit. Ben de araştırdım.
Deri, lif, metal külçe çok kolay.
Aynen hemen yapıyorum.
İki tane yapmamız lazım. Bir tane sen, bir tane ben yapalım. Y- yüksek level benim.
Tamam. Ya tamam ya.
E, mamutlarla şey yapacağız Yugo. Odun falan toplayıp saman, her şeyi topluyor bu arada. Şaşıracaksın mamutun ne topladığını görünce.
Okey.
Hayvan gibi topluyor ya. İnsan evladı gibi değil yani, anladın mı? Onu sen mi aldın?
Evet. Bunu ben aldım.
Bunu ben aldım. Büyüğü benim. Şey, yüksek level'lısı. Seninkinin rengi çok güzel ama.
İnşallah. Aa benimkinin rengi çok iyi. Tamam ben bunu istiyordum zaten.
Aynen. Benimkinin rengi çok iyi değil ama.
Olsun bu çok güzel.
Olsun. Geliyorum ben de.
Bunda neye verelim? Ağırlığa mı verelim o zaman?
Ağırlık, dayanıklılık.
Ağırlık. İki kere ağırlığa vereyim de.
Mamutları aldım. Ağırlık, ağırlık. Ağırlık çok azmış ya. Oo, mamut, mamut eğri çok enteresan. Hadi gidelim.
Oğlum çok güzel gidiyorlar lan.
Bence de çok iyiler. Açabiliyor musun içindeyken?
Aha. Lan bir şey saldırıyor sanki.
Ne oluyor lan?
Şu saldırıyor. Oğlum hep saldırsan ne olur lan? Belanı seni.
Bir dakika, bir dakika. Bunlar niye bizimkiler saldırıyor? Sakin olsunlar. Ş- kapıyı kapat, kapıyı.
Gerek yok. Öldü.
Tamam da kapıyı kapat bir. Argentavis mi saldırdı? Ön kapıdan gidelim.
Ha. Argentavis saldırdı aynen.
Bir de şunları bir sakinleştirelim ya. Bunlar neymiş böyle? Bu kadar millet oturuyor. Biz saldırmak sana mı düştü lan?
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Geri zekalı. Bu bizim küçük nerede küçük?
İki dakikada ne top? Çok iyi topluyormuş bu arada. Hemen doldu benimki.
Hayvan gibi ya. Öyle böyle değil. En iyi toplayan ya. Trike mrike şey var ya, bro.
Hikayenin.
Bro muro. Hikaye yani. Her şeyden çok iyi topluyor aynı anda.
Kapıyı kapatırsın abi açtım.
Tamam, geliyorum.
Ağaç falan da topluyor herhalde bu. Oha. Oğlum benim benim mamut yarı yolda kaldı bu arada.
Her şeyi topluyor değil mi?
Gel. Çok fazla doldu.
Bak bak chat. Saman, odun, narko meyvesi, tamam. Sağ tıkla.
Şuradan bazı şeyleri atayım mı?
Sağ tıkla kafa kafa şey yapıyor, sallıyor. C'si var mı?
Lan bana saldırıyorlar.
Oo, kükrüyor bak. C'ye bas, C'ye bas.
Abi bana saldırıyorlar. Neyse dur, öldürüyorum. İnşallah öldürebileceğim. Tamam öldürdüm.
Üzerindeki gereksiz şeyleri at ya. Odunu çok almadı, niye bilmiyorum ya. Keşke odun daha çok alsaydı. Hayallerim suya düştü. Narko meyvesi de alıyor yalnız. Bu çok iyi. Ben bunun ağırlığına vereyim. Dayanıklılığına vereyim. Odun daha iyi alması lazım.
Kızım benim.
Odun niye almıyor ya? Yok abi ya. Lan zehirledi beni.
Kim zehirledi lan?
Ya.
Akrep mi?
Evet.
Ne oluyor abi? Bizimkiler yine savaşıyorlar burada.
Mutasyon akrep. Bu bay- bayılacak birazdan. Bunu acil şeye çekmem lazım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir dakika.
Bizimkiler yine savaşıyorlar.
Ne savaşıyorlar abi? Onları pasif desene abi sen. Savaşanlara pasif de ya. Savaşmasınlar. Beyze yakın.
Oğlum base'i basmış ama bir tane Argentavis.
Ya Argentavisler boş yapıyorlar ya.
Öyle şey olmuyor.
Halledebileceğim mi? Ben geleyim mi?
Tamam tamam o hallettim hallettim.
Uyuşukluğu ne kadar ya? Akrep soktu ya bunu. Ha seksen birmiş, bir şey olmaz. Bro net daha iyi ya gibi geldi bana. Keşke daha iyi olsaydı bu ya. Moralim bozuldu. Ben şey üreteyim ya. Neydi o? Bu. Lif, odun, saman. Bir tane ne ya? Ha, lif az. Tavan. Tavan bu. Kaç tane tavana ihtiyacım var benim?
Bilmem.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört, beş. elli tane birinci kat için. Ama merdiven boşlukları da var. kırk beş tane yapsam yeter. Trike'ın içeride ne işi var ya?
Ha onu mu diyorsun?
He.
Tamam pardon.
İçeriden mi dışarı çıkmış, dışarıdan mı içeri girmiş?
Ben bir an benim çileğe söylüyorsun sandım.
otuz dört, on tane daha yapıyorum ya da on, on beş, on bir tane daha yapıyorum. Tavanlar okey oluyor. Sonra merdiven gerekiyor bana, merdiven. Ahşap merdiven. Merdiven, rampa, ahşap merdiven. Bu mu? Sütun. Ahşap merdiven bu ya. Sanırım bu. Şu. Bence bu.
Bekle. Şöyle attım. Sen de dürbün attım.
Bu değil bu.
Ya oğlum o, o mu diye sordum sana.
Silah dürbün, dürbün eklentisi diye bir şey var. O.
Ne yapmam lazım? Anlamadım.
Dürbün, dürbün eklentisi gibi bir şey var.
Araştırma mı?
Ha.
Ha dürbün eklentisi. Bunu yapmam lazım.
Hı hı.
Tam silahımı ver. Tamam.
Üç tane yeter mi merdiven acaba? Merak ettim. Şuraya koyamıyorum ya. Şu merdivenleri alabiliyor muyuz? Ha, alabiliyorum. Güzel.
Base'in yanında bir şey var. Rex. Ha, Rex'miş tamam.
<laughs> Ah, sakın base'in kapısını açma, uğraşamayız.
Oğlum iki tane mi Rex? İki tane Rex birden.
İşte şimdi işte arkadaşlar hemen bakıyorum.
Oğlum bağırıyor. Base'in önündeki taşta o büyük taşta.
Tamam, sıkıntı yok ya. Onlar orada takılsınlar. Bir şey olmaz.
Aga ben bunları öldürüyorum.
Küçük dediğimiz olgunlaştı, büyüdü ha. Vallahi.
Hadi ya.
He. Koydum lan.
Geliyor geliyor geliyor. Rex geliyor.
Aa, koyabiliyorum. Ama
Abi Rex geliyor. Abi Rex geliyor. Abi Rex geliyor.
gelsin abi, ne yapabiliriz? Kapıyı açma da.
Galiba öldü. Yok kapı açmıyorum da.
Heyecanlanırsın, kapı açarsın falan. Ben geliyorum tamam ya. Nerede?
Ha, Raptor da geliyor bana.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
<chuckles>
Çok komik gözüküyorsun şu anda.
Aa, Raptor'u öldürdüm. Ananı satayım ama Rex'i öldüremem.
Rex'i öldürmeye çalışsana, ben buradan izleyeceğim. <laughs>
<laughs> Oğlum bir tane daha Rap ananı...
Raptor, Rex'lerden birine vurdum.
Şimdi
Oha, Alfa Raptor oradan çık. Sakın sakın bizim eve doğru gitme.
çıktım. Benim peşimde mi?
Alfa Raptor Rex'leri yiyecek zaten.
Evet, kuşuma da bindim, kaçarım aga. Bu iş bu kadar basit. Easy win. Onları birbirine düşürdüm. Gördün mü? Bu iş de bu kadar basittir.
Aa, öldürmeden bıraktı lan.
Alp.
Alfa Raptor mu?
Beyaz Rex hala benim, Beyaz Rex hala benim peşimde abi.
Aynen, Alfa Raptor.
Baksana buraya.
Öldürme mi? Bayılacak şimdi.
O Alfa Raptor'a ben yirmi defa vurdum ya.
Nerede lan o?
Şey, Alfa Raptor demişim, pardon.
Sakin Rex. Abi her her bölümde Rex evcilleştirme.
Sakinleş.
Ne oluyor lan? Vurma vurma onlara.
Ben sıkıyorum. Uf, yüz doksan altı buldum sarısını.
Bayılmak üzere, bayılmak üzere.
Mermim kalmadı.
Sakinleş, kankalarla tatildeyiz. Saçma sapan katilde. Oo yeah baby. Ne yapıyorsun lan? He? E e e e.
Yeşilini ben öldüreceğim.
Chat beyaz olanı istiyor. Beyaz olan beni şey yapıyor bak, kaçıyor bak. Ya gidiyor ama ben ne yapabilirim chat ya. Buralarda da Alfa Raptor var ya. Bir yakalanırsak boku yeriz. Gel. Vurdum. Hadi. Oğlum ne kadar zor bayıltıcı ok atmak. Gel bana, gel bana koçum.
Vurayım mı bir tane normal tüfekle?
Vurma vurma. Bayıldı galiba. Bayıldı.
Ha, bayıldı. Çilekte var bir sürü yemek, koyarım.
on seviye. Tamam, koy içine. Ayılsın kendi kendine hayvancağız.
Koyuyorum.
Açtır.
Ananı bacını. Lan! Hayır, saber tut. Saber tut, saber tut, saber tut.
Hayır.
Abi, abi bana da vuruyor. Bana da vuruyor. Öldürecek beni.
Geliyorum. İn aşağı, in de tüfekle vur ona. Heh, tamam geldim.
Öldü bir tanesi.
Evet, başka?
Bir tane saber tut öldü.
Diğeri var mı?
Tamam. Diğeri bilmiyorum. Bir tane miydi, iki tane miydi anlamadım ki.
Tamam.
Biz bu çilekle her türlü badireyi atlatıyoruz ya. Maşallah.
Şunu şuraya koyduk. Okey. Ee, böyle koysak ne olur? Şöyle bir problemimiz var. Şunu ben buradan almam lazım. Sonra şunu buradan yık demem lazım. Tamam. Şimdi buradan direkt rampayı vermem lazım. Zannımca. Şu bir.
Abicim ölüyorum. Şu an ölmek üzereyim.
Yugo sen de... Ee, sonra Yugo.
Oha, her şeyim gitti. Ananı bacını.
Bir şey olmaz, alırsın ya, yakındasın zaten. Mantık olarak
Lan çilek nerede? Çilek öldü mü?
ölmemiştir ya.
Şu öne niye koyamıyorum ben bunu? Şöyle.
Çilek öldü mü?
Ölmemiştir ya. Ben görmedim.
Çilek G G yazıyor herkes.
Nasıl ya? Şunu şuraya koyulmam lazım. Yani mantıken. Heh. Tamam yaptım. De benim önemli olan şurası. Ha. Al bunları bir. Şunu bir al. Ya nasıl yıkıyor ya? Ya böyle bir böyle bir dünya yok ya.
Biz zaten kimi sevsek hemen bizi terk etti aga.
Oğlum mantık olarak ben zaten şunu şuraya koymam gerekiyor ya. Bunu buraya koyamadıktan sonra benim benim için bir anlamı yok. Evin üstü böyle bok gibi boş kalacak ya. Çok önemli değil, yapıyorum yine. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ahşap sarmal yaz. Aa, ahşap sarmal merdiven. Mantıklı. Nasıl sarmal oluyor lan? Oha, ne oluyor burada? Aa, çok güzelmiş. Yugo.
Hı.
Çok güzel bir şey buldum.
Ne buldun?
Chat tavsiye etti. Ne kırdım lan?
Oğlum niye kırdın?
Hadi ya. Oyunun saçmalığı işte ya.
Bütün malzemeler de mi gitti?
Hayır gitmedi. Orada bir çantada duruyorlar.
Ay burada. Tamam. İyi bari.
Ya oyunun saçmalığı ya. Ee, şuradan geliyorsun. Ha, buraya da normal merdiven mi koyacağım? sekiz. Böyle mi yani? Böyle saçma sapan bir şey mi olsun yani? Hiç sevmedim bu arada. Ben bunu buradan alayım. Neyse ya, ben yaptığım şeyi devam ettireyim. Şu bir. Ya şuraya koyamıyorum işte ya. Gıcık oldum. Aslında oralara koymayalım. Aa, oralara niye koyuyoruz ki? Koymamıza gerek yok. Kapının girişi oradan aşağı atlarız evin içinden. Şuraya sekiz yapalım. sekizi koy. Tamam, üst kata çıkıyorum. Çıkamıyorum. Şurasının kırılması lazım. Tamam. Şimdi çıkıyorum. Çıktım. Ee, ben buraya çıkınca nasıl oraya koyacağım? Şu duvarlar çok iyiydi de bozdu. Şunu da yıkıyorum. Alıyorum ahşabı. Madem öyle şuraya koyup daha sonra mecbur, yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi yukarıya doğru çıkarken şuraya takılacağız mı? Takılacağız. Yıktım. Tamam, şimdi buraya çıktım. Şimdi ben üzerime ne almam lazım biliyor musunuz chat? otuz yedi tane şundan aldım. Şuraya doğru koyalım. Ee, şunu şunun içine koyamıyoruz. Şuradan aralık gözükecek. Bir tuhaf ya. Bir kat daha çıkıyorum. Tavandan beş tane daha var.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz, dikkat et.
Sen de.
Şuraya bir tane daha. Bir tane oradan boşluk değil mi? Bir tane oradan boşluk, bir tane oradan boşluk. Şuradan çıkıp şöyle geliyorsun. Şuradan aşağı düşme ihtimalim var. O kötü. Şurayı da birleştirebiliriz de gerek yok. Şu merdivenleri şöyle bir koyalım. üçe şey yediye basalım. Şu bir, şu iki ve şu üç. Tamam. Evet, üçüncü kata da bu şekilde çıkıyorsun. Azıcık bir şeysi kaldı. Son kat. yirmi iki tane var elimizde. sekize basıyorum.
Şu dinozor kapısını alabiliyor muyum? Hayır, yıkabiliyorum ya. Tüh. Tamam, yıkıyorum ya. Yıktım. Oha. Ne geldi üzerime benim? Yük şey mi geldi? Malzemeleri mi geldi? Oha. Dev. E, şu. Heh. Odun dört yüz elli, dört yüz elli, dört yüz elli. Taş dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz. Nasıl yapacağız onu? Hemen yükleyip yukarıdan alıp alıp buraya koymam lazım. Hayır, bir üstü. Kaybolmasın şunlar. Alıp alıp koy. Çabuk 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 çabuk. Her şeyi al, her şeyi al, her şeyi al. Hayır, ölme. Güzel. Tamam koy. Güzel, yetiştirdik. Tamam, bana be abi bir dev versene bana. Sana zahmet şundan. Onu yaptıktan sonra şuna bir bakalım neymiş. Şimdi bu buraya koydum ben bunu. Onu diğer tarafa koydum. Şuraya üç tane şundan gerekiyor. Bu bir, bu iki, bu üç. Tamam mı buralar? Şu yandan duvarları çekmem lazım benim. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Aslında şöyle de çeksek güzel olur. Aynen aynen, bir dakika bir dakika. Yapmışken tam yapacağım ya. Biraz daha uğraşacağım. Şu bir, şu iki ve şu üç chat.
Evet. Ark mı oynuyor hala ya?
Şu bir, iki,
Psikopata bak ya. <laughs>
bu üç, <laughs> dört, beş, altı, tamam mı? Burasını böyle yapmak zorundayız. Devam ediyoruz yukarıda.
Hadi ekip şeyine gel sesine.
Şu bir, dört, beş, hadi yet. Ve tamamdır.
Oha.
Şimdi yanlardan da yukarıya çıkmamız gerekiyor. Yine sekize basıyorum ben.
Kanka bu saatte yayın mı açılır?
Şu bir, şu iki, üç, üç blok ya.
Yusuf.
Buralara denk gelecek çünkü. üç, çok iyi. Şuraya yapıyorum. Şimdi yediye basıyorum arkadaşlar. Şurayı bir daha güzel vermem lazım. Umarım verebilirim. Tam koydum. Umarım yanlış koymamışımdır. Tamam. Şimdi bakıyorum kenarlarına.
Doğru.
Tamam, burada hiçbir sorun yok. Tamam, burada da sorun yok.
Ay, ay.
Burada sorun var mı? Burada sorun yok. Tamam, oldu oldu. Aa, burada sorun var.
Nerede sorun var ya? Bir bakalım.
Tek sorun şurası. Bunun böyle sorun teşkil edeceğini hiç düşünmüyordum ya. Neyse, üst kat böyle olsun mu Hugo?
Üst kattaki şu şey, en üstteki tahtaları mı diyorsun?
En üst teras gibi olsun mu? Açık üstü açık.
Tamam olsun.
Daha iyi.
Ama bu sefer de şey.
Cappuccino.
Aa, hayır hayır hayır. Az kalsın taş, taş duvarı yıkıyordum. Lan niye basılmıyor? Ya abi ya, üzerindeyken yıktım. Ne anladım ben bu işten ya.
Garloş.
Bence oralar kalsın ha.
Aa, benim en sevdiğim kuş karşıdan geçiyordu.
Renkli mi?
Hı, renkli olan.
Ya abi üstünde değilim ama ben, salak bu oyun ya.
Bayılıyorum ona ya.
<laughs>
Oha, iki tane birden yıktı çünkü. Oğlum şu kuşu Allah'ını seversen taşın üstüne koysana.
<laughs> Ya ya çıkıyorum ya.
Sen de bir sonrakinin altında dur.
Tamam ya, üf.
Ya çık daha hadi.
Çıktım artık, yeter ya. Vallahi yeter, neymiş, çıkamıyorum ya, çıkmayınca çıkamıyorum.
Her ya. Bunu da yapayım, şunu da yapayım, onu da yapayım diye diye lan oyunu bitirdi amına.
Oyunu bitirdim lan. Oğlum evcilleştirmediğim dinozor kalmadı. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada Ark'ın bir önceki bölüm var. Mutlaka tıklayın. Bu da çok efsane bir bölümdü. Burada da oynatma listesi var. Buna da tıklayabilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.